Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüze göre yani videolarıma bakıyorsunuz. Ben demin havuçlu, yoğurtlu, naneli, biberli bir şeyler yapmıştım. Ee, acıktım diye. Doymadım. Koca bir tarhanamın dibi kalmış. Onu yiyeceğim. <laughs> Hepsini de göstereyim. Hepsini göstereyim. Hep kırıntılar var. Bitti. Şu an çöp. Bu da şey yani. İki aydan beri bizimle beraber maşallah. Ve sonuncusunu ben veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Selasını ben veriyorum. El Fatiha. Amin. Evet şu an bu öldü. Canlı mı? Canlı mı? Kalbi durmamış. Ama ölü. Evet şu an öldü. Gitti gitti. Şimdi ben bunu çöpe satacağım. Şurada burada bir yerde masa örtüsü dursun her şekilde. Şu an bu kadar yeter mi? Allah! Tuvalete geldi. Şu an göründüğü gibi burada bir nanemiz var. Bu naneyi yapınca kadar fazla mı oldu? Bayağı fazla oldu. Çok fazla oldu. Sade nane koysam desem yani doyar. Biraz boşaltalım. Yanlış koymuş. Boşalt. Biraz nane fazla koymuş olabilirim. Şöyle göstereyim. Yeşil. Bu gayet yeşil oldu. Şu an biraz daha biber koyalım. Pembe olsun. Abarttım. Evet şu an. Şu an bunların hiçbiri kalmayacak zaten. Rahatsın. Bu hepsi bitecek. Evet, şu an nane işimiz bitti. Ama şimdi, şimdi limon kes. Evet inşallah limon olur. Olur. Kırmızı limon geldi aklıma. Kırmızı limon. Oh. Şimdi bunu Allah nasip ederse. Kesmeyi düşünüyorum. Limon. Gülsene. Gelsene. Ne yapacağım? Biraz sıkayım şunu. Ay yok yeter. Hayır yeter dedi. Evet arkadaşlar limon sıktım şu an. Karıştırıyorum. Yapma ya. Ama limon çok az. Yapma. Sık o zaman. Oha. Tezgah sıkıyorsun. Ben elimi çekildik. Arkadaşlar ben soğan geliyorum. Videoyu açmak aklıma bir şey yapma. Video biterse kapat. Koşup gidersin, koşarak gidersin. Arkadaşlar şu an ben sıkma dedim. Buranın musluğu çalışmıyor. Evet. O yüzden biraz koyacağım. Elimizi yıkamak için. Karış. <laughs> Saçım beyazlamış şu an. Biraz daha su eklemek istiyorum. Yeter diye düşünüyorum. Evet, şimdi. Ee, bu bayağı bir zamandan beri yemiyorum yani. Küçükken akrabaca yapardık. Evet. Piknik niyetine böyle piknik. Piknik yerdik bekle. Evet dur. Şu an e, bazen e, küçükken bunun kadarken akrabalarca, kuzenlerle toplanırdık. Bunu yapar. Yanına küçük şu şeylerden hani Cheetos cipsleri oluyor ya, e, tadı olmayan.
Çok nane eklemişsin.
Onlardan alırdık. Piknik niyetine yerdik bunu.
Abi geç.
Şu an bayağı acı yani. Bu sene. Ama güzel kuru olmuş. Niye döktün sen suyu ya? Of.